Vlog çekeceğim. Ultra mükemmel hayatımı çekmek istedim. Geldim bebek bakıyorum. Yoğunum, çalışıyorum.
Gece yarısı gazeteciliğe devam, çalışmaya devam.
Bir yandan da böyle göster YouTube'a şey videosu çekmiş atmış işte Amerika'da sokak geziyor. Onu izliyorum. Öyle mükemmel aktivite. TikTok attım, onu da izleyin.
Oh my God, you are so beautiful. How old are you?
Romania.
Ya şuna bakar mısınız? İnanılmaz değil mi ya? Birisi bak, kanalın ismi de Strolling City. Böyle bayağı New York'ta dışarı çıkıyor, geziyor. Ya şuna bakar mısın? Aşırı eğleniyorum. Vallahi bir saattir falan izliyorum, çok eğlenceli. Şey, kahve yapsak ben yalnız kasap et derdinde <laughs> kocan derdinde.
Aşkım topladım biraz biliyor musun?
Kanka geri çıkartırız, bir şey olmaz. Kanka iş vermedin ki ne yapayım? Ben seni gözetlemeye gel.
Vereceğim.
<laughs> Gözetliyorum sadece.
Vereceğim iş.
İnceliyorum şu an. Ne kanka, direkt iş bulacağım meslekler ne mesela?
Aşkım direkt mühendislerin iş bulabildiğini düşünüyorsan öyle.
Mühendislik, doktor falan. <laughs> Tamam, hukuk olsun o zaman.
Kanka yok, öyle bir meslek yok.
Kanka doktorlar buluyor ama.
Anlayamıyorsun sen galiba.
Doktor bulur yani.
Doktor bile TUS'a hazırlanıyor.
Evlilik cüzdanı mı bu kanka?
Evet.
Ay inanamıyorum. Tipine bak. Çok küçüksün lan.
Çekmeye başlamıştı.
Dedikodu yapacaktık.
Öyle ki ikili yine tüm gecelerde karşımıza çıkıyor.
Lady Gaga'nın klibini izlerken tepkimizi çekecektim ama çekmedim.
Hatta bugüne kadar ikonikleşmiş ve pek çok ünlü isme de
Çünkü çok beğenmiyorum.
Sen yerlerdeydin.
ilham olan çeşitli looklar ile birisi Britney'nin küresel şöhreti sayesinde yayınlayacağı yeni albümünü tanıtması ve kitlelerde tarafından da bir an önce başarısız olması isteniyordu.
Şimdi de son kalan bu çekyatları streçleyeceğiz. Yine Britney Spears davasına girdik. Britney Spears videosu izliyoruz.
Haliyle elinden gelenin en iyisini yapmaya ve kariyerini ve ikilinin de tüm odağı kariyerlerindeydi.
Evet, durup durup herkes izliyor. Ha. Geçen gerçekten kanka başka kimse de bu etki yok bence ünlü olarak.
Her ne kadar Britney kariyeri
Hiç utanmıyor da kanka, hiç sıfır.
Justin Timberlake yani kanka sonuçta ucubenin teki.
Vallahi bilmiyorum.
Şey çok kötü yani, ucube değil de mesela üzülen çocuk rolünü oynaması ve herkesin buna inanması.
Kanka çok utanç verici, anladın mı? Nasıl diyeyim sana? Şuna.
30 yıl geçmiş hala Britney Spears'a şey yapıyor. Ne ekersen onu biçersin.
Hangi şarkısı ki kanka o?
Kanka Allah kahretsin, hepsi de ünlü lan şarkılarına.
Şarkısı o.
Dur açayım. Hani biri de şey demiyor mu? Tam abi 100 yıl geçmiş aldattı da sen çocuk musun yani, içine bu kadar oturdu. Bunun Türkçe meali şey işte, ne ekersen onu biçersin.
Ay kanka sansasyon olması için o zamanki sevgilisi Scarlett'i oynatmıştı.
Öf tam evet orada şu an. <laughs> Kanka Scarlett ne buldu bunda, ne buluyorlar ben anlamıyorum. Küçükmüş.
Kanka çok kötü. Küçük adamla oynanır mı? Kötü ya.
Dur yani onu bulmam gerekiyor. Amy Winehouse'un
Goes around, comes around. Justin Timberlake. Is that what's called What Goes Around Comes Around?
Kraliçe kanka Amy Winehouse kazandı. Bir de açıklama yaptı ya kanka sonra özür nihayetinde.
Onun özü lazım ama neyse.
Neydi? İşte sistem beyaz erkekleri yüceltiyor ve ben de bunu kullanarak ünümü şey yaptım. Şey, bu özür bir şey değil işte, beni affetmeleri için bir şey değil biliyorum. İşte beni affetmeleri beklemiyorum falan. Ya yok, bir de bekleseydin seni affedecekler.
Siktir git seni. Seni kim affetsin? Sen cehennemliksin. Daha ne diyeyim?
Addison Rae'ye şey vermemişler, adaylık vermemişler.
Hmm.
Açıklama yapmış işte. O kadar çalışıyorsun, ediyorsun, bir tane bile adaylık vermiyorlar. Bir de şey yazmış. Görüyor musunuz? Onun götüne siz kaldırdınız. <laughs>
Ray kimdi ya, unuttum.
Ya TikToker kız var ya. Bir tane şarkısı var High Fashion diye.
Hmm.
Full seks ve erotik bir şeyler.
Ya. Sen biraz şey olur.
Hep şey. Bunun da sözleri şöyle işte. Ay ben masum, benim masum dilim seni tahrik mi ediyor falan.
Ay iğrenç.
Etmiyor tabii ki ya. Sen kimsin? Allah kahretsin, benim de işte bir guilty pleasure'ım var bu şarkı.
Sen de yani. Herkesin hataları olabilir hayatta.
Aynen. Ama utanmıyorum. Çünkü güzel bir şarkı. Yardım etmeye gelmiştim ben de. Böyle dans ediyorum.
Manevi diyelim destek. Ama Erzurum havası.
Videonun devamını çekemedim. Çünkü devamında kahvaltı ettik. Ondan sonra taşımacılar geldi falan. Çok yani iş çok uzadı. Bir ortam yoktu. Ondan sonra hani çeksem zaten çok yorulduk eve geçince falan filan derken. Sonrasında da işte
Ablam sorun çıkarttı.
niye gelmedin saatinde, yok öyle yok böyle derken öyle benim videom bu kadardı. Videoda neler oldu? Çok karmaşık bir video. Nasıl editleyeceğim bilmiyorum.